Yaşadığı kentte baba adını ölümsüzleştirmek. Silifke'de tanınmış, itibarlı ve saygın bir iş adamı olan Rasim Bozbey, 2 kız, 6 erkek olmak üzere 8 çocuk sahibi olmuş ve tüm çocuklarının eğitimine büyük özen göstermiştir. Çocuklarının da kendisi gibi yurtsever, Atatürkçü ve iyi eğitimli olmalarını, yabancı dil öğrenmelerini istemiş ve teşvik etmiştir. Aynı zamanda Silifke ve çevresinde zeki fakat yoksul çocukların eğitime erişmesine ve onların önemli görevlerde yer almasına katkıda bulunmuştur. Bozbey ailesinde başta sevgili meslektaşım Solmaz Bozbey olmak üzere Duygu Bozbey Ünlü, Nilgün Emirel ve Zümrüt Bozbey'in çok başarılı ve idealist öğretmenler olmaları tesadüfi değildir. Rasim Bozbey İlk Öğretim Okulu öğrencilerinin katıldıkları bilgi yarışmalarında, spor yarışmalarında birinci olmaları, ödüller kazanmaları, Silifke'nin bir dağ köyünde çobanlık yapan Samet ve Semih Vahaboğlu ikiz kardeşlerin LGS sınavında çok başarılı olarak Fen Lisesi'ne giriş hakkı kazanmaları herhalde Rasim Bozbey'in genç ve modern Türkiye Cumhuriyeti için özlem duyduğu ve hayal ettiği gelişmeler olmuştur. Eğitime önem veren baba adını bu okulda yaşatan ve bu modern ilköğretim okulunu inşa ederek Türk milli eğitimine bağışlayan Ali ve Veli Bozbey ve yitirdiğimiz tüm aile büyüklerinin anılarına saygıyla.